O bir milyar doları aşan servetine rağmen paranın kölesi olmayan ender yıldızlardan biri. Arnold Schwarzenegger bir göçmen olarak sıfırdan yola çıktı, azmiyle milyar dolarlık servetin sahibi oldu ve milyonlara ilham verdi. Ama insanlar ona sadece bu başarı için saygı duymuyor. Çünkü o, şatafatlı villalar yerine yıllar önce aldığı evde yaşamayı seçti. Hala sokaklarda bisikletle geziyor, kahvaltısını kendi hazırlıyor. Yani bir milyarderin değil, halktan birinin hayatını sürdürüyor. Ayrıca başarıları sinemayla sınırlı kalmadı. İki kez Kaliforniya valisi seçildi. Hatta görevdeyken maaş almayı reddetti. Çünkü onun için mesele para değil, halka hizmetti. Dahası servetini kullanarak dezavantajlı çocukların spora tutunmasına destek oldu. Ayrıca yıllardır eğitim, çevre ve hayır projelerine katkı sağlıyor. Çünkü Arnold, gerçek büyüklüğün paranın seni nasıl değiştirdiğinde değil, senin parayla dünyayı nasıl değiştirdiğinde gizli olduğunu biliyor.